Değerli yarışseverler, İdman Pisti programında sizlerle birlikteyiz. beş Eylül Pazartesi günü Elazığ'da start alacak safkanların idman görüntülerini ekranlarınıza getireceğiz. Bir numaralı Alışağa Mehmet Doğan'la çalıştı. altı yüz kırk altı nokta dört, dört yüz otuz bir yaptı üç Eylül'de. iki numaralı Baba Balıkan Sami Kaplan'la sekiz yüz elli dokuz nokta yedi, dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz yaptı. üç numaralı Bekir abi Menderes Avşar'la çalıştı. sekiz yüz elli sekiz buçuk, dört yüz yirmi sekiz nokta iki yaptı. dört numaralı Erzengin'i geride izliyoruz. Önde Koşar Zeynel var. Sami Kaplan'la sekiz yüz bir sıfır bir altı, dört yüz otuz bir nokta altı yaptı. beş numaralı Hasköy Bey'i Hüseyin Altunkılıç'la çalıştı. altı yüz kırk dört nokta dört, dört yüz yirmi sekiz nokta yedi yaptı. yedi numaralı Pek Baran Eray Çizik'le sekiz yüz bir dakika dört salise dört yüz otuz nokta sekiz yaptı. sekiz numaralı Şimşekoğlu Sami Kaplan'la sekiz yüz bir sıfır bir, dört yüz otuz nokta altı yaptı galobunda. dokuz numaralı Toprakoğlu Mehmet Doğan'la çalıştı. sekiz yüz bir sıfır bir, dört yüz otuz nokta dört yaptı Safkan. on numaralı Ümidim Sensin Necmi Altın'la çalıştı. sekiz yüz elli dokuz buçuk, dört yüz yirmi dokuz nokta sekiz yaptı. on bir numaralı Esila Sultan Burhan Sarıdal'la çalıştı. üç Eylül'de altı yüz kırk dört, dört yüz yirmi dokuz yaptı. bir numaralı Kurtuluş Bey'i Sadık Altay'la üç Eylül tarihinde yaptığı Kenter'le ekranlara geliyor.
iki numaralı King Çınar Necmi Altın'la üç Eylül tarihinde yaptığı Kenter'le ekranlara geldi. üç numaralı Amigdala Hüseyin Altunkılıç'la altı yüzünü kırk, dört yüz yirmi altı nokta üç yaptı. dört numaralı Korayza Necmi Altın'la üç Eylül tarihinde dört yüz yirmi beş nokta sekiz yaptığı sprintiyle görüntüye geliyor. beş numaralı Baba Sergen Eray Çizik'le çalıştı. üç Eylül tarihli Kenter ekranlarımıza geldi. altı numaralı Power of Fun Eray Çizik'le üç Eylül tarihinde Kenter yaptı. yedi numaralı Elbruz Mehmet Emin Doğan'la üç Eylül tarihinde yaptığı Kenter ile ekranlarımıza geliyor. bir numaralı Lady Esperanza Caner Tepe ile çalıştı. sekiz yüzünü elli dört nokta altı, dört yüzünü yirmi altı nokta üç yaptı. iki numaralı Hibiscus Mehmet Taşkaya ile altı yüz otuz sekiz nokta dört, dört yüz yirmi dört nokta yedi yaptı iki Eylül tarihli galobunda. üç numaralı Reper'in Diyarbakır'da çalıştı İzzettin Güreke ile altı yüzünü kırk, dört yüz yirmi dört nokta dokuz yaptı. dört numaralı Girl of Sun'ı önde izliyoruz. Geride Dönmez Sultan var. Necmi Altın'la sekiz yüz elli üç, dört yüz yirmi altı yaptı. beş numaralı Secret Moment Diyarbakır'da çalıştı. Fethullah Felhan'la sekiz yüz elli iki nokta altı, dört yüz yirmi altı nokta altı yaptı. yedi numaralı Lucifer Mehmet Taşkaya ile binini bir sıfır yedi, dört yüz yirmi altı buçuk yaptı.
sekiz numaralı Prenses Gold'da Sami Kaplan'la çalıştı. üç Eylül'de sekiz yüzünü elli beş nokta dört, dört yüzünü yirmi yedi yaptı. dokuz numaralı Yaparsın Aşkım Mehmet Emin Doğan'la sekiz yüzünü elli beş nokta iki, dört yüz yirmi yedi yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. on numaralı My Julia Sami Kaplan'la sekiz yüz elli bir nokta yedi, dört yüz yirmi dört nokta sekiz yaptı. on bir numaralı Real Character Hüseyin Altunkılıç'la altı yüz otuz dokuz buçuk, dört yüz yirmi beş nokta üç yaptı. bir numaralı Şimşek Dizdar'ı içeride izliyoruz. Dışında Gülbahar'ım var. Caner Tepe ile sekiz yüz elli dokuz, dört yüz yirmi sekiz buçuk yaptı. iki numaralı Akanıl Mehmet Emin Doğan'la sekiz yüz elli sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi sekiz nokta dokuz yaparak galabını tamamladı. üç numaralı Bargıran Necmi Altın'la sekiz yüzünü bir sıfır dört, dört yüz otuz üç nokta üç yaptı. dört numaralı Can Kuzgun Diyarbakır'da çalıştı. Abdullah Çankaya'yla üç Eylül tarihinde yaptığı Kenteri ile ekranlara geliyor. beş numaralı Deli Engin Eray Çizik'le sekiz yüz elli dokuz nokta sekiz, dört yüz yirmi sekiz nokta üç yaptı. altı numaralı Hedef'in Burhan Sarıdal'la sekiz yüzünü bir dakika, dört yüz otuz yaparak üç Eylül tarihli galobunu tamamladı. yedi numaralı Korkutan Eray Çizik'le çalıştı. sekiz yüzünü bir sıfır dört, dört yüz otuz iki nokta sekiz yaptı. sekiz numaralı Koşar Zeynel'i önde izliyoruz. Geride ise Erzengin var. Mehmet Emin Doğan'la sekiz yüz elli dokuz nokta dokuz, dört yüz yirmi dokuz nokta dokuz yaptı.
dokuz numaralı Küçük Sıra Bende Menderes Avşar'la sekiz yüzünü bir sıfır iki, dört yüz yirmi sekiz buçuk yaptı. on numaralı Tanzer Diyarbakır'da çalıştı. Fethullah Ferhan'la üç Eylül tarihli Kenteri ile ekranlara geliyor. bir numaralı Hilvanlıoğlu Hüseyin Altunkılıç'la çalıştı. altı yüz kırk altı nokta yedi, dört yüz otuz bir nokta bir yaptı. iki numaralı Mustican Mehmet Emin Doğan'la sekiz yüzünü bir dakika dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz yaptı. üç numaralı Çaptu Hüseyin Altunkılıç'la çalıştı. sekiz yüzünü elli sekiz buçuk, dört yüz yirmi dokuz nokta yedi yaptı. dört numaralı Son Ateş Mehmet Doğan'la çalıştı. üç Eylül tarihinde yaptı. Kenteri ile ekranlara geliyor. Ters kenter yaptı Safkan. altı numaralı Yılma Baba Mehmet Doğan'la çalıştı. sekiz yüz elli dokuz nokta sekiz, dört yüz otuz nokta sekiz yaptı. yedi numaralı Gülbahar'ımı dışarıda izliyoruz. İçinde Şimşek Dizdar var. Mehmet Emin Doğan'la sekiz yüz elli dokuz, dört yüz yirmi sekiz buçuk yaptı. sekiz numaralı Varto Gımgım Hüseyin Altunkılıç'la altı yüz kırk altı buçuk, dört yüz otuz nokta yedi yaptı. on bir numaralı Son Atmaca Necmi Altın'la sekiz yüz elli dokuz buçuk, dört yüz yirmi dokuz buçuk yaptı. bir numaralı Zeki Kız Menderes Avşar'la sekiz yüz elli yedi, dört yüz yirmi yedi nokta dört yaptı. iki numaralı Tumbul Güntay Sami Kaplan'la sekiz yüz elli sekiz buçuk, dört yüz yirmi sekiz nokta altı yaptı.
üç numaralı Gömeç Müslüm Can Polat'la sekiz yüzünü bir sıfır iki beş, dört yüz otuz iki nokta üç yaptı. dört numaralı Recep'in Ceylan'ı Sadık Altay'la çalıştı. altı yüz kırk beş, dört yüz yirmi dokuz buçuk yaptı üç Eylül'de. beş numaralı Berkay Fırtınası Menderes Avşar'la altı yüz kırk dört nokta altı, dört yüz yirmi dokuz nokta bir yaptı. altı numaralı Yaramaz Salih Necmi Altın'la sekiz yüzünü bir sıfır iki sekiz, dört yüz otuz iki nokta sekiz yaptı. yedi numaralı Eymen'i Meral Çizik'le çalıştı. sekiz yüz elli sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi sekiz nokta iki galop dereceleri. sekiz numaralı Tuna Beyli Burhan Sarıdal'la sekiz yüzünü bir sıfır iki, dört yüz otuz bir buçuk yaptı. iki numaralı Baboş Alper ekranlara geliyor. altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta sekiz yaptı. Mehmet Doğan çalıştırdı. üç numaralı Haçım Necmi Altın'la sekiz yüz elli iki nokta üç, dört yüz yirmi beş nokta iki yaptı. altı numaralı Taşkayalar Mehmet Taşkaya ile sekiz yüz elli beş, dört yüz yirmi yedi nokta bir yaptı galobunda. yedi numaralı Day of Love Mehmet Taşkaya ile altı yüz kırk bir, dört yüz yirmi altı nokta altı yaptı. sekiz numaralı Hızlı Zeliş Eray Çizik'le sekiz yüz elli yedi, dört yüz yirmi sekiz nokta dört yaptı. dokuz numaralı Miss Myers Mehmet Taşkaya ile sekiz yüz elli bir nokta iki, dört yüz yirmi beş nokta altı yaptı.
on numaralı The Irresistible Mehmet Emin Doğan'la sekiz yüz elli üç nokta dokuz, dört yüz yirmi altı nokta sekiz yaptı. on bir numaralı Vinales Hüseyin Altunkılıç'la binini bir sıfır altı, dört yüz yirmi altı buçuk yaptı. iki numaralı Komet Caner Tepe ile çalıştı. dört yüz otuz buçuk yaptı sprintinde. dört numaralı Özlatika Caner Tepe ile çalıştı. sekiz yüzünü bir dakika dört salise dört yüz yirmi sekiz nokta dokuz yaptı. beş numaralı Roşat Kızı Eray Çizik'le çalıştı. üç Eylül tarihli sprintinde derecesi dört yüz yirmi dokuz buçuk. altı numaralı Sapadere Burhan Sarıdal'la çalıştı. sekiz yüz elli dokuz nokta dört, dört yüz otuz nokta altı yaptı. yedi numaralı Adallım Hüseyin Altunkılıç'la sekiz yüzünü bir dakika dört yüz yirmi dokuz nokta dört yaptı. üç Eylül'de çalıştı. sekiz numaralı Uğur Gülü Sadık Altay'la dört yüz otuz bir nokta üç yaptı. Sprintiyle ekranlara geliyor. on numaralı Dikme Ağası Mehmet Emin Doğan'la dört yüz yirmi dokuz nokta yedi yaptı. Sprintiyle ekranlara geldi. on bir numaralı Esentepe'li Necmi Altın'la üç Eylül tarihinde kenter yaptı. on dört numaralı Özerdinç Mehmet Taşkaya ile çalıştı. altı yüz kırk dört buçuk, dört yüz yirmi dokuz buçuk yaptı. on beş numaralı Poyraz Gülü Sami Kaplan'la çalıştı. sekiz yüzünü bir sıfır iki, dört yüz yirmi dokuz nokta dört yaptı. on altı numaralı Dülücan Caner Tepe ile üç Eylül tarihli kenteri ile ekranlara geliyor.
Değerli yarışseverler, beş Eylül Pazartesi günü Elazığ'da start alacak safkanların idman görüntülerini ekranlarınıza getirdik. İdman Pisti programı burada sona eriyor. İyi günler diliyoruz.